Muharrem İnce Memleket Hareketi'ni partiye çevirdi. Memleket Partisi'ni kurdu. Genel merkezde kameraların karşısına geçti. Yol haritasını adeta bir miting havasında anlattı, açıkladı. Hedefinde iktidardan daha çok sanki muhalefet CHP vardı. CHP'ye vurdu. Partisinin logosu açıkçası dün sosyal medyada çok konuşuldu. Ben diğer çalıntı denilen logoya da baktım. İnanılmaz benziyor. Neredeyse aynı. Peki Muharrem İnce bu logoya ne söyledi çalıntı iddialarına? Buyurun Sayın İnce'yi dinleyelim.
Memleket Partisi'yle çiçekler açacak.
Aman aman kendimizi koruyalım. Aman maskeleri çıkarmayalım.
Partisini kurdu, pandemi gölgesinde miting gibi basın açıklaması yaptı.
Ne cumhur ne millet, tek yol memleket.
CHP'den kopan Muharrem İnce artık Memleket Partisi ile siyaset sahnesinde ilk açıklamasını genel merkez önünde yaptı.
Atatürk'e saygısızlık yapanı partiye istemiyoruz. Terörle arasına mesafe koymayanı, terörün her türlüsünü kınamayanı istemiyoruz.
İnce'nin gündeminde parti logosunun çalıntı olduğu iddiaları da vardı.
Dünyanın en büyük teknoloji firmalarına bile yıllardır logolarına laf ediyorlar. Türkiye'de de siyasi partinin, kurulan herhangi bir siyasi partinin logosuna laf edilmeyen yok. Hepsine bir laf etmişler. Neden renginiz mavi? Biz ilhamımızı bir çift mavi gözün ışıltısından alıyoruz. Atatürk'ten alıyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.